Ayrıca çıktığımız yeri göstereyim şöyle. Şöyle. Burada şey bulduk. Taze soğan. Tarlaya ektim soğan. Şöyle kökledik mi? Heh.
Pek kök olmadı ama.
Heh. Ver bakayım. Şöyle. Taze soğanımızı da bulduk. Bak şurada var. Ah şurası. Şuradan şöyle kökledik mi? Heh, tamam. Yeter ya.
Yeter yeter.
Taze soğanımızı da topladık doğadan.
Bu da var.
Papatya, soğan, defne yaprağı hepsi hazır. Akşam yemeklik. Allah düşeceğim şimdi.
Aman dikkat.